Bulgaristan'da trafik denetimlerinde binlerce ihlal tespit edildi. Bulgaristan'da trafik kanununa uyumu sağlamak amacıyla başlatılan özel polis operasyonu kapsamında şu ana kadar paylaşılan ara bilgilere göre on iki bin beş yüz on iki motorlu taşıt kontrol edildi. Denetimler sırasında on dört bin doksan yedi sürücü ve yolcu incelenirken üç bin beş yüz on altı ceza fişi ve altı yüz bir idari ceza tutanağı düzenlendi. Polis yetkilileri, operasyonun temel amacının alkollü ve uyuşturucu etkisi altında araç kullanımını önlemek ve ehliyetsiz sürücülerin trafiğe çıkmasını engellemek olduğunu belirtti. Denetimlerin son yirmi dört saatlik bölümünde alkollü araç kullanan otuz bir sürücü tespit edildi. İki sürücü alkol testi yapmayı reddetti. Öte yandan altı sürücünün uyuşturucu veya türevleri etkisi altında direksiyon başına geçtiği belirlenirken altı sürücü de test yaptırmayı reddetti. Bulgaristan Emniyet Genel Müdürlüğü denetimlerin devam edeceğini ve özellikle alkol, uyuşturucu kullanımıyla ehliyetsiz araç kullanımına karşı sıfır tolerans politikası uygulayacağını duyurdu.